Transfer Merkezi T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlüğü programına hepiniz hoş geldiniz. Bursaspor Başkanı Enes Çelik, ee, tabii buradan da yayın da başladı. Enes Çelik e, programımıza konuk oldu. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, bugün maçta da beraberdik. Maçı da izledik. İlk karşılaşmanızdı, ilk hazırlık karşılaşmanızdı. Ama ben bugünle başlamak istemiyorum. Çok zor bir görevi devraldınız. Ee, bunları birçok yerde de anlattınız. Ee, bir kısaca toparlayabilir misiniz? Bursaspor'a geldiğinizden beri neler yaptınız?
İki buçuk ay önce e, işte mazbatamızı aldık Mayıs'ın son haftasında. E, ama çalışmalarımız ondan bir ay, bir buçuk ay önce başladı. Bildiğiniz gibi transfer tahtamız kapalıydı.
Evet.
E, ciddi anlamda hani ekonomik olarak hem transfer tahtası kapalı hem e, kurumlara, özellikle devlet kurumlarına ciddi anlamda borcu olan, e, diğer e, bu ekonomik sıkıntıların verdiği sportif alana da sıçrayan ciddi problemlerle karşı karşıyaydık. E, bu noktada e, tabii bu yoğun üç üç buçuk aylık sürecin sonunda e, geldiğimiz bu durum gerçekten de hani e, bu hızlı değişim bizi de gerçekten çok memnun etti. E, bugün işte takımı tam kadro şekilde e, neredeyse hazır hale getirdiğimiz bir süreç. Nereden nereye diyoruz biz de bu üç aylık süreci.
Evet, gerçekten nereden nereye? Sonuçta e, biz de Bursaspor'u bugün takip etmedik. Bursaspor'u yıllardır takip ediyoruz ve gerçekten de çok zor bir görev devraldınız. E, belki sahip çıkanlar olacaktı. Belki sizin dışınızda da sahip çıkanlar olacaktı. Ama e, Süper Lig şampiyonu Bursaspor amatöre doğru giderken e, Allah göstermesin orada siz devreye girdiniz veya şehir devreye girdi. Bunların hepsini dahil edebiliriz çünkü çok fazla firmadan destek aldınız.
Evet. Bir refleks oluştu aslında. Bir nevi.
Evet.
Yani bizim ismimizin nezdinde bir refleks oluştu. Buraya kadar dedi şehir, dur dedi bir nebze bu kötü gidişata. Ee, tabii buna bir karşılık da olması gerekiyordu. Yani tek başına bizim çıkmamız da yeterli değildi. İşte yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, e, proje kurulundaki, icra kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte e, şehirdeki sanayici büyüklerimizin, e, belediye başkanlarımızın, yani tam anlamıyla bütün bir şehir kenetlenmesiyle e, çok şükür artık bundan sonra yukarı doğru bir gidişatın başlangıcı oldu diyebiliriz.
İnşallah tabii e, Bursaspor'un son dönemdeki başkanlarını düşünecek olursak e, bunu açık yürekle söyleyebilirim ki hani e, hem taraftarı bu kadar heyecanlandıran e, hem de bizleri bu kadar heyecanlandıran son dönemde bir başkan açıkçası ben görmedim. Yani bu şekilde taşın altına elini koyan, belki de gövdesini koyan ben görmedim. E, bu konuda sizi tebrik ediyorum çünkü e, Bursaspor Bu takım Bursaspor. Süper Lig şampiyonundan bahsediyoruz. E, bu sebeple biz Bursaspor'a çok fazla değer veren e, tarafız. E, bunun yok olmaması da engellediğiniz için de sizi çok çok teşekkür ederim. Size çok çok teşekkür ederim. Yine e, sizinle beraber olan bütün insanlara teşekkür ederim. Transferler. Yani e, isim isim gidecek olursak, yani ciddi isimleri kadronuza kattınız. Tahir Babaoğlu, Mücahit Can Akçay, Hamza Gül, Ahmet İlhan Özek, Sedat Cengiz, e, başka Musa Çağıran, Tacan Velioğlu, e, bizim Mehmet, şu an Mehmet, Mehmet Yiğit.
Birçoğunu da, birçoğunu da bizden önce açıkladınız yani.
Mehmet. Evet.
Ben de takip ettim tabii.
Evet, tabii <laughs> bazı gelmeyenler de oldu.
Hmm. Ters köşe olacak tabii.
Ee, ya, ya birçok transferi yaptınız.
Arada.
Bunlar da kolay değildi. Sonuçta bu insanlar, e, ben birkaç transferinizle konuştuğumda e, şunu söylediler. Bursaspor'un ismini duyduğumuz zaman biz gelmek istedik. Bursaspor olduğunca gelmek istedik. Siz bir anlatır mısınız? Ne oldu bu kadar kısa süre içinde de bu kadar transferi yaptınız?
Ya tabii tahtayı açacağımızı artık gördükten sonra bu uzun e, mücadelenin sonucunda e, tabii ciddi de bir takım kurmanız gerekiyor. Yani şehir desteğini aldık ama şehir desteğinin devam etmesi için sadece idari ve mali olarak değil de e, sportif anlamda da sahada insanların bunun neticesini görmesi lazım. Onun için de e, tabii genç kardeşlerimiz oynuyordu son bundan önceki yıllarda, e, son yıllarda diyeyim. Bu genç kardeşlerimiz de daha tam gelişimini tamamlamamış olan kardeşlerimizin e, sahaya sürülmesi e, tabii onların da gelişimini hem olumsuz etkiledi.
Tabii ki.
E, dolayısıyla e, yeni baştan bir takım kurma gerekliliği karşımızdaydı. Özellikle bu bayramın e, işte Arefe günü ve akabine gelen günlerde yoğun bir transfer hareketliliğini yaşadık. Futbol şube sorumlumuz, e, işte idari menajerimiz ve kulübümüzdeki bazı profesyonellerle birlikte e, yoğun istişarelerle bu süreci, tabii burada Bursaspor isminin olması bize çok büyük artı sağladı. Yani Bursaspor'un geçmişi, tarihi, büyüklüğü, işte camiası, taraftarı, bütün bunlar e, bir etken ama aynı zamanda üçüncü ligde olması da tabii bir etken. Yani üçüncü ligde değil de işte daha yukarılarda olan bir Bursaspor olsaydı e, bu arkadaşlarımızın buraya gelişi, hatta başka arkadaşların daha daha da hızlanabilirdi. E, ama üçüncü lig bile engel olamadı diyebiliriz. Bursaspor'un adı bile birçok şeyi çözmeye yetti.
Evet, üç ligden oyuncular kadronuza kattınız. Kadronuzu güçlendirdiniz. Siz ne düşünüyorsunuz kadrosal anlamda? Eksikleriniz var mı sizce?
Ya şimdi eksikleri tabii kağıt üzerinde eksik yok demek kolay. İşte bugün de hep beraber izledik hazırlık maçını. Ee, yani bunlar e, maçlar oynandıkça hocanın hangi oyuncuyu nerede oynatacağına ilişkin tabii kafasında bir oyun sistemi de var. Hı hı. Belki deplasmanların bazılarında, işte iç saha maçlarında vesaire. E bunları hep birlikte göreceğiz. Ama tabii bu değişiklikler artık bu saatten sonra yüzde beş, yüzde on olur. Yani ağırlıklı olarak zaten bazı şeyleri e, rotasyonlu olarak öngörerek bir kadro kurduk.
Her mevkide e, birden fazla kaliteli oyuncumuz var. E, çok kaliteli genç oyuncularımız da var. E, yani bu saatten sonra hazırlık maçlarından çıkacak sonuca göre belki ufak takviyeler yapılabilir ama ağırlıklı olarak ben takıma güveniyorum. Yani bu iskelet bizi hem burada, e, akabinde de ikinci ligde bu gövde bizi inşallah e, P T T'ye taşıyacak diyorum.
Bugün ilk hazırlık karşılaşmanızda iki iki berabere kaldınız. Ee, Pablo Martin Batalla, e, Bursaspor'un bir efsanesi. Ama teknik direktörlük anlamında bölgesel amatör ligdeki bir şampiyonluğu var. Fakat üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig ya da Süper Lig'de e, henüz bir teknik direktörlüğünü görmedik. Görmediğimiz için de biz olumlu olumsuz biz yorum yapmamız bizim için yanlış olur. Siz e, tabii ki Bursaspor camiası çok güveniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bu noktada hocamızın e, öncelikle şunu söyleyeyim. Yani kulübümüzün Özlüce tesislerinde, merkezinde hocamızın heykeli var. Yani oyuncularımız bu heykelin yanından gidiyor antrenmana.
Evet.
Şimdi bir kere bir saygı unsuru olması lazım. Yani oyuncular gerçekten hocasına saygı duyması lazım. Kimi getirirseniz getirin. İşte bu Süper Lig'de de yakın zamanda çok yaşandı. Oyuncu bir kere e, hocaya inanmazsa e, ciddi en büyük problem bir kere orada başlıyor. E, bu saygı duyulması yani hocaya gerçekten de, bunun yanında da hocanın e, takımın birliği, beraberliği açısından karakteriyle alakalı birleştirici unsuru ve gençlere de önem verme özelliği. Tabii bunu yaptığımız uzun müzakerelerde birebir canlı gördük. E, o noktada benim bir şüphem yok. Yani hocamız da uzun yıllar inşallah başarılı olacağından benim şüphem yok. Bal Ligi de olsa, üçüncü ligde olsa yani bir mentalite var. Oyuncuya karşı bir bakış var. Ee, onu inşallah ekibi de güzel bu arada. İyi de bir ekip kurdu.
Hı hı.
Tabii ekip işi her şey.
Tabii ki kesinlikle ekip işi.
Ee, sadece hocalık değil, yöneticilik de aynı şekilde. Biz de çok büyük aramızda görev paylaşımları yapıyoruz. Aynı şekilde hocamızla. Ee, şu an ciddi bir uyum var. Ben bu uyumun teknik kadroda da olduğunu ve bize gayet yeterli olduğunu düşünüyorum.
Peki e, başkanım, e, grup değerlendirmesine geçeceğim. E, ama ondan sonra da size e, kendim özel sorular sormak istiyorum Bursaspor kanadı ile alakalı. E, Karşıyaka gibi e, çok değerli bir camia var. Yine keza e, şehir takımları Muşspor, Belediye Kütahyaspor. Son dönemde bunlar e, transferde hareketli olan takımlar. Grupta favori olarak Bursaspor gösteriliyor ama e, bu takımları da kimsenin yabana atması, atmaması gerekir. Çok değerli camialar var. Siz neler düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki yani gönül ister ki böyle önemli şehir takımlarının hepsi Süper Lig'de olsun. Ama maalesef e, günümüz realitesinde böyle olmuyor bazı şeyler. E, ben öncelikle gerçekten onların da hak ettiği daha yukarılarda olmalarını canı gönülden isterim. E, hepsine de başarılar diliyorum sizin vesilenizle.
E, ikinci bölümü neydi sorunuzun? Şehir takımı.
Yani bu takımlarla alakalı, yani genel anlamda bu lig değerlendirmesi, grubunuzla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani grupta bir kere ben hep kendimize bakıyorum. Yani ilk etapta yani hangi grupta olsak, bu ikinci de grupta da olsak, üçte de olsak fark etmezdi diğer gruplarda da. Bizim bir kere eksiğimiz var mı? Hani biz tam mıyız? İçimize siniyor mu takım noktasında? Ee, tabii ki uzun bir maraton, tabii ki sakatlıklar olabilir, başka parametreler olabilir ama ben hani yaptığımız transferlerle, teknik kadromuzla ve şehirdeki bu bütünleşmeyle e, ben yeterli bir kadro olduğumuzu, e, yani sadece böyle hamasi olarak değil de rasyonel olarak baktığımızda da şampiyonluk için yeterli bir e, kadromuz olduğunu düşünüyorum.
Evet, e, grubun favorisi, taraftar çok fazla heyecanlı. Peki şehrin size karşı bakış açısı nasıl? Yani Enes Çelik daha önce Bursaspor'la var mıydı yok muydu bilmiyorum. Çok da genç başkansınız bu arada.
Hı hı.
Ama Bursaspor'u çok zor bir dönemde devraldınız. Siz hedefleriniz nelerdir?
Ee, bir yıldır bir organize sanayi e, bölgesinde yönetim kurulu başkanlığı görevini ifa ediyorum. E, tabii sanayici kimliğimin yanında e, bir Bursasporluyduk. Ama işte kısmet oldu, böyle bir görev e, nasip oldu. Bir kere şunu gördüm, yani şehirde ciddi bir heyecan var. Yani burada e, nereye gidersem gideyim bir kere esnafında, in, yürüyen insanında, gencinde özellikle on beş yirmi beş arası gençlerde müthiş bir heyecan var. Yani bu heyecanın olması ve bu beklenti, güvenin oluşması bir kere üzerimizdeki sorumluluk duygusunu daha da arttırıyor. E, ben bu kadar olacağını gerçekten beklemiyordum ama sağ olsunlar o duydukları güven ve teveccüh daha fazla bu işe vakit ayırmamıza, daha fazla e, mesaide olmamıza ve görevi daha iyi ifa etmemiz noktasında bize bir itici güç oluyor. İnşallah onları mahcup etmeyiz.
Ee, peki sizin hedefleriniz nelerdir Bursaspor'la alakalı?
Yani hedeflerimi ben size birinci ligde isterseniz söyleyeyim. Şimdi buradan söylediğim zaman belki <laughs> bazılarına biraz değişik gelebilir. E, gerçekten büyük hedeflerimiz var. E, ben Bursaspor'u daha önce de gündeme geldi. Hep Avrupa'da hayal ediyorum. Avrupa'da olması gerektiğini, gerek tesisiyle, şehriyle, potansiyeliyle Avrupa'da olması gereken bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Ve bunu da yapmak, orada sürekli katılıp başarılı olmak bir gelenek, bir sistem ister. Yani birçok büyük kulübün e, baktığınız zaman hem A takımında, işte bu hep altyapılarına da sirayet ediyor. U on dokuzuna, U on yedisine vesaire aynı sistemle, aynı mentaliteyle bir makine gibi bir düzen var. En fazla bir sene sekteye uğruyorlar. O da maksimum beş yılda bir sene. Biz de mesela Bursaspor'da bu sistemi kurabilirsek gerek yönetimsel anlamdaki seçimlerde, gerek e, teknik heyette, gerek işte futbol anlamında ve gerek mali anlamdaki yapıyı bozmamak adına bence e, Bursaspor gerçekten yani tarihinde de çok istikrarlı olarak bu başarılar tabii olmadı ama bu sistem kurulursa ben inanıyorum, bunu görüyorum. Mesela bir projemiz var kalıcı gelirle alakalı.
Akabinde mesela örnek bu kamp alanındayız şu an mesela Bolu'da. Ya bizim Bursa'da bu neden olmasın? Bundan daha, daha da iyi olabilir. Yani baktığınız zaman Uludağ'ımız var.
Şehre de farklı.
Uludağ'ımız var. E, ciddi anlamda bir marka değeri olan bir şehirde yaşıyoruz. Dağı olmayan, şimdi isim vermeyeyim siz daha iyi biliyorsunuz. Dağı olmayan şehirler bir turizm, e, spor turizmi yaşıyor. Ya biz bunu Bursa'da yapmamız lazım. Bir kere bizim kamp için dışarıya gidiyoruz dememiz, tabii ki yurt dışına da gidilebilir, o ayrı konu da. Yani yurt içinde başka bir yere gitmemiz bana zul geliyor. Uludağ'da mesela bir sonraki projemiz inşallah. Bunu da ilk defa şimdi açtığınız için söylüyorum. Hazır kamptayken de bir sonraki projemiz inşallah Uludağ'ın eteklerinde bir e, hem kulübümüzün kamp yapacağı e, bir tesis, hem de diğer kulüplere de, diğer Türkiye'deki kulüplere de aynı şekilde bir Bursa'daki turizme de, spor turizmi anlamında katkı sağlayacak bir proje olacak.
Evet.
Şimdi bunları yaptığınız zaman üst üste doğrularla bir yere gelirsiniz. Üst üste yanlışlarla da <laughs> dibe gelirsiniz yani.
Tabii bu Bursaspor'a e, hizmet değil, bu direkt Bursa şehrine hizmet.
Ama bulunduğumuz görev bunu e, öncülük etmeyi bize sağlıyor.
Evet. Transferler noktasına geleceğim tekrardan. Şimdi transferlerde baktığımız zaman e, son dönemin golcülerinden Tahir Babaoğlu'nu kadronuza kattınız.
Hı hı.
Yani ikinci ligin son dönemdeki en fazla gol atan oyuncularından birisidir.
Hı hı.
E, ki iki sezon üst üste şampiyonluk yaşadı. Sedat Cengiz'i kattınız. Hem Bursalı hem de bir on numara olmasına rağmen onun da skorer katkısı çok yüksek. İlhan Depe var. E, yani değerli bir oyuncu. Buralardan geçmiş bir oyuncu. Ahmet İlhan Özek'i kattınız. Çok tecrübeli bir oyuncu. Musa Çağıran var. Yani siz bu oyuncuları biliyor muydunuz?
Biliyordum. Yani şöyle, Tahir Babaoğlu'nu belki ismen biliyordum. Bu kadar yakından şeylerini bilmiyordum ama e, yukarılardan gelenleri, işte P T T'den gelenleri, Süper Lig'de oynamışları zaten biliyordum.
Evet.
Ama e, bu ligin dengesi içindeki bazı oyuncuları, mesela ben Furkan'ı araştırdığımızda, işte teknik ekibimizden de geldi. E, hakikaten şut antrenmanını izledim dün. Yani kaliteli, yani kendini belli ediyor zaten yani kalitesi. İnşallah bu uyuma yansıyacak. Ya bunların dediğim gibi üst liglerden olanlarının yüzde doksanını biliyordum yani ama
Ya biz bazı noktalarda transferleri açıklarken taraftarların hepsi çok fazla olumlu e, yorumlar e, söyledi. Yani siz de kısa sürede bu kadar e, transferi yapmak ayrı bir konu ama doğru isimlere gitmek başka bir konuydu.
tabii inanırsanız yaparsınız.
Evet.
İnandık, sonra yaptık. Yani ben kendim de inandım buna. Hani bunu sadece atıyorum teknik heyet ya da alttaki kadro istedi diye bu kadar hızlı yapamazsınız bunları. Gerçekten bu takıma bu adam faydalı olur dediğimiz için biz de hızlandırdık. İşte bayramda onu anlattım demin. Dört gün biz gece üçe kadar, işte futbol şube sorumlumuz da burada kendisi, transfer yaptık. Yani neden? Bunları bir an önce bitirebilmek için uğraştık ki takımı kampa yetiştirelim, top başına yetiştirelim. Nitekim de yetiştirmek kısmet oldu, yaptık yani.
Yani e, şöyle söyleyeyim ben. Şimdi mesela Kadronuzla alakalı yorumlara devam ediyorum. Hamza Gür, şimdi biz alt ligleriz. Yıllardır takip ediyoruz burayı. Hamza Gür çok mücadeleci bir oyuncudur. Böyle herkesin evet bildiği bir oyuncudur ama farklı özellikleri olan bir oyuncudur. Herkes tercih etmez. Ama Hamza Gür gibi bir jokeri kadroya katmak bence çok doğru bir iş. Ee, Mehmet Yiğit yıllardır e, yani şampiyonlukları alan bir oyuncu. E, iyi bir stoper. Hani buraya tabii tabii güçlü bir karakter.
Güçlü bir karakter.
E, bugün hazırlık karşılaşmasında izliyoruz. Herkese e, yani e, yapıyor bunu. E, Mücahit Can Akçay, yani e, belli başlı kesimin e, yorumunu söyleyeyim ben. Mücahit Can Akçay'ın üçüncü ligde ne işi var? Yani bu yorum e, bunun cevabının Bursaspor olduğunu gösteriyor zaten. Mesela hani kadroyu kurarken e, belli noktalarda doğru e, isimler. Furkan Özyapı'ya örnek verdiniz. Nereden geldi? Kocaeli Spor'dan. Yani çok değerli isimler bunlar. O yüzden diyorum hani isme giderken doğru isimlere gittiniz. Bu tak, yani bu oyuncu grubunun olması gereken tek bir şey var. Beraber olarak beraber hareket etmesi ve takım olgusu.
Yani normal hayatta da mesela birisi bir şey getirdiği zaman veya bir konu olduğu zaman karşımdakine hep derim, ne düşünüyorsun? İnsanlardan fikir almak, bu işi bilen insanlardan fikir almak, karşıdaki insan niyetini iyiyse, yani iyi olduğuna inanıyorsanız ağırlıklı olarak size doğruyu gösteriyor zaten.
Evet.
Ama istişare etmek gerekiyor. Yani bir yere bağlı kalarak gittiğiniz zaman bir kanala, o zaman iyiyse iyiye götürüyor sizi, kötüyse de felakete götürüyor. Biz çok yerli istişare ederek, oyuncuları çek ederek hem e, fiziksel hem e, kare, şey bu karakter boyutunu e, bu transferleri yaptık. E, o şekilde.
Evet, e, başkanım sizin vaktinizi aldık. Daha uzun sürede sizi e, Bursa'da e, tekrardan röportajımıza almak isteriz. Ki o zaman aldığımızda da umarız ki e, Bursaspor'u üst liglerde görmüş oluruz.
İnşallah.
E, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Daha önce bu yorumu da e, yaptım. E, insanlar açısından bu kadar borcu kapatmak, bu kadar parayı toplamak, e, bu şehri bir araya getirmek hiç kolay bir şey değil. E, bunu yaptığınız için e, öncelikle ben e, tebrik ediyorum sizi. Yani bundan sonrasında da iş taraftara düşüyor. Bursaspor taraftarı bugün de gördük buralara kadar geldiler. Hazırlık maçı dahi olmasına rağmen e, sonucunda da onlar da gerekeni yapacaktır.
Evet. İnşallah, inşallah.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi günler.